Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımlarını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz bildiğiniz üzere Londra'daydı ve birbirinden güzel fotoğraflar paylaştı. İşte sizler için bu tatlı görüntüleri ben de hemen yayınlamak istedim. Hande Erçel'in Kaan Yıldırım'la birlikte Londra'da olduğu söylentileri vardı. Fakat Kaan'la ilgili hiçbir paylaşım yapmadı. Bakalım sorulara ne zaman cevap verecek? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.